Bu tarafa
Evet, Soner Bey.
Konuşmanızı da isteyeceğim çünkü özel bir proje önerisi.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli Büyükelçim, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, sizleri İşkur adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Uşak halkına bu ödüle beni layık gördüğü için ayrıca teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Bu ödül bana büyük bir sorumluluk yükledi. O sorumluluğu yerine getirmek için ne gerekirse onu yapacağım. Ayrıca Egem TV'ye de bu ödülü yine layık gördüğü için teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum.
Kasım Bey, biz de teşekkür ediyoruz. Yalnız bu ödül Egem TV'nin değil, tüm Uşak halkınındır. Fakat biz sizi hemen bırakmak istemiyoruz. Hizmette teşekkür ödüllerimizi devam edip onları size vermek istiyoruz. Uşak Bilim ve Teknoloji Müdürü Sayın Ramazan Kaya'yı sahneye davet ediyorum. İlimizin tanınmış ve başarılı iş adamlarından, aynı zamanda Türkiye'nin ilk şeker fabrikasının kurucusu, rahmetli Nuri Şeker'in torunu Sayın Mehmet Şeker'i davet ediyoruz. 2011 yılının en başarılı kamu eğitim kurumu Uşak Belediyesi Eğitim Uygulama Okulu Eğitim Merkezi Okulu Müdürü Sayın Ramazan Akar'ı davet ediyoruz.
Hocam buradayız. Evet, bakıyoruz.
Ne gülüyorsun lan?
Kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet,
Ramazan Bey.
Efendim Kasım Bey, teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.